Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte paket açılımı yapacağız. Mağazamızda bir bölü üç seksen artı otuz adet paketimiz var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen o paketleri açmaya başlayalım. Bir önceki videomda bu paketlerin nasıl yapıldığını gösterdim. Orası gayet sıkıcıydı, yorucuydu, e, ilerlemiyordu ama nasıl yapıldığını, ne kadar sürede ne kadar paket yapıldığını görebilmeniz adına onun da videosunu çektim. Şimdi paket açılımı videolarıyla devam ediyoruz. seksen sekiz Trezeguet'i seçiyoruz. seksen dördü seçeceğim. İki A T. Güzel bir paket bekliyorum. seksen sekiz Andre. Henüz böyle evet bu diyebileceğim bir paket seçemedik. Çıkmadı. on tane oyuncuyu çoktan açtık. Kimmich geliyor. seksen dokuz Dems, Dempsey. O iyidir. İstediğim kriteri karşılıyor. Kate vardı ama yine de açıyoruz. Düşük bir paket.
seksen sekiz Starkey'i seçiyorum. Çok az kaldı ama ben istediğim seviyede bir paket elde edemedim arkadaşlar. Molina'yı seçiyoruz. Evet, seksen sekizlik oyuncular gelmedi demiyor, demiyorum. Geldi ama e, evet, mesela Boya'yı seçebilirdim. Ama seksen dokuzluk bir Diani var. E, Boya da bu güçte Galatasaray'da olsaydı belki seçilebilirdi. doksan, evet, bu da güzel oldu. Son paketlerimiz. doksan bir Campbell, bu da güzel oldu arkadaşlar. Ve son paketimiz. En azından son pakette güzel bir şey vereydin ya. Şimdi şuradan baktık. Bir seksen yedi var arkadaşlar. doksan bir, doksan, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen sekiz ve seksen altı oyuncularımız var. Bunlar da kopya öğelerimiz. Bunları bir yerde kullanabilir miyiz? Şöyle bir hızlıca baksak. Ee, bu kısa bir paket açılımı olsun arkadaşlar. Ee, diğer paketleri de bir sonraki videoda açalım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.